Ve sıradaki haberimizde şampiyon kızlar haberi. Çin'de düzenlenen müsabaka neticede, yani finalde, bu da ilk kez oluyor. Finalde Türkiye'den iki takım, kim kazansa şampiyon Türkiye olacaktı ve o yüzden biz de şampiyon Türkiye dedik. Voleybolda nasıl parmak ısırtan bir başarıya imza atıyor Türk kadını, Atatürk'ün kızları. Bir tarafı da bu haberin. Güzel bir haber. Öyle devam edelim.
Boşkoviç bitiriyor. Tijana Boşkoviç final setinde 6. sayıyı alıyor. İki Türk ekibinin mücadelesinde sevinen Eczacıbaşı Dynavit oluyor.
Türk voleybolu bir kez daha destan yazdı.
Ferhat Akbaş, teknik ekip Kavka, Kaan İncekara, Can
İki Türk takımı tarihte ilk kez Dünya Şampiyonası finalinde karşılaştı. Eczacıbaşı Vakıfbank'ı yenerek 3. kez dünya şampiyonu oldu.
Eczacıbaşı ise 4. finalinde 3. altını Türkiye'nin hanesine yazdırıyor.
A Milli Kadın Voleybol takımımız Cumhuriyet'in 100. yılında tarihi başarılara imza atmış, ilk kez Milletler Ligi ve Avrupa Şampiyonu olarak iki kupayı ülkemize getirmişti. Voleybolda başarı serisi bununla kalmadı.
Türk finalinde kazanan 3-2'lik skorla Eczacıbaşı Dynavit oldu.
Eczacıbaşı Dynavit ve Vakıfbank 16. Kadınlar Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda zorlu rakipleri bir bir aştı. Türk finaline adını yazdırdı. Çin'in ev sahipliği yaptığı karşılaşmada milli takımın başarısı için ter döken Atatürk'ün kızları Hande Baladın ve Zehra Güneş bu kez rakipti.
Thompson vurdu ve set bitti.
Son sette her iki takımın mücadelesi nefesleri kesti.
Boşkoviç bitiriyor. Final setinde 6. sayıyı alıyor.
Boşkoviç'in sayılarıyla Eczacıbaşı Dynavit maçta galip geldi. Dünyanın en büyüğü oldu. Takım oyuncuları 3. kez gelen şampiyonluk karşısında sevinç gözyaşlarını tutamadı.
Güçlü rakibini mağlup etmeyi başarıyor.
Eczacıbaşı daha sonra podyuma çıkarak şampiyonluk kupasını aldı. Zaferi kutladı.
Dünya Kulüpler Şampiyonu Eczacıbaşı Dynavit.
Bir başka başarı A Milli Kadın Golbol takımından geldi. Takımımız Görme Engelliler Federasyonu'nun Karadağ'da düzenlediği Avrupa Golbol Şampiyonası finalinde İsrail'le karşılaştı. Rakibini 8-4 yenen milli sporcularımız 3. kez Avrupa şampiyonu oldu.